Kahramanmaraş Bilim Sanayi ve Teknoloji Müdürü Nesih Tanrıverdi, kapıdan satışlarla ilgili yeni bir karar aldıklarını belirterek bir tüketicinin kapıdan satış yolu ile firmadan eğitim seti satın aldığını, bunun karşılığında sözleşme verdiğini belirterek tüketicinin üründen memnun kalmadığını ancak geri iade edemediğini, TÜKETİCİ tarafından hakem heyetine müracaat ettiğini belirterek tüketicinin haklı olduğunu tespit ettiklerini açıkladı.
Son dönemlerde kapıdan satışlarla ilgili şikayetler çoğaldı ne yazık ki. Özellikle eğitim seti sattığını iddia eden bazı kapıdan satıcılar Kahramanmaraşlı tüketicileri zor durumda bırakmakta. Biz bununla ilgili bir çalışma yaptık. Bugün itibariyle bir karar aldık. Tüketicimizin biri 26.4.2011 tarihinde kapıdan gelen bazı şahısların kendisine eğitim seti adı altında bir set sattığını iddia ediyor. 1600 lira bedelle Milli Eğitim Müdürlüğü bütün derslerin zümrelerinden oluşan 8 kişilik bir komisyon kurdu. Bu komisyon her zümre kendi dalında, işte edebiyat zümresi edebiyat dalında, fizik zümresi fizik dalında eğitim setini incelemeye aldı ve bu setin aslında tüketiciye hizmet etmediğini, yetersiz olduğunu, tüketicinin bundan faydalanarak istediği başarıyı elde edemediğine dair bir rapor düzenledi ve biz de bu rapora dayanarak sözleşmenin iptaline karar verdik. Bu tür problemi yaşayan tüketicilerin hakem heyetlerimize başvurarak ayıplı mal iddiasında bulunmaları gerekiyor.